Tabii ki doğuştan sarı kırmızı değil, profesyonel. Ama biz hem profesyonel yaşamında hem de sahada verdiği o haysiyetli ölümüne mücadele bizi çok mutlu ediyor. Hele benim için en önemli fotoğraflardan biri, sizin için de söylüyorum, onu koyun devamlı. O balçık sahada mecburen çok kötü hava şartlarında, zemin bozulmasında Muhammed'e penaltı attırmak için eliyle Donk'la ikisinin hiç unutamıyorum. İşte biz bunu istiyoruz. Bizim hatırlayın dediğimiz haysiyet bu. Oyuncu ve bunu sahada en iyi sergileyenlerden biri oldu. Biri hiç geri adım atmadı, kafasını topa soktu. Biz böyle istiyoruz. %100 başarılı olur, başarısız o ayrı bir futbolun şansı vardır. Biz o şansa da inanırız. Yani illa %100 mücadele edip %100 netice alacaksınız diye bir şey de olmayabilir. 90 dakika hücum edersiniz, bir kontra gol yersiniz. Futbol belki de bunun için güzel. Ama bizim oyuncuların hepsinin, başta Marcao, tümünün gösterdiği hele son haftalardaki mücadeleye biz alkış tutarız. Bu yolda kendileri galiptir. Biz üzülmedik. Galatasaray gerçi şampiyonluktan başka hiçbir şey tatmin etmez Galatasaray'ı. İçimizde burukluk oldu. Biz de dahil arkadaşlarımız, bütün taraftarlar günlerce mutlu olmadık. Ama dönüp baktığımızda bir gol atsak eşit oluyoruz. Ama futbolun adaleti var mı? Yok. Abdurrahimciğim hep bağırdı adalet diye ama yok. Olmadı adalet. Bir top girse veya olmasa bu varsayımlar ama iş bittikten sonra söylüyoruz. Bazen bir beraberlik çok önemli oluyor. Ve ben bu yolda özellikle Marcao'ya, ki biz aldığımızda çok laflar ettiler. Nedenini biliyorsunuz, ikinci lige düşmüş diye. Fakat öyle bir karakter, öyle bir oyun sergiledi ki herkes utandırdı. Biz çok mutluyuz ondan. Biz memnunuz. Eşi de memnundur umarım. Bütün Türkiye çok memnun Marcao'dan. Biz bu sözleşmeyle en büyük transferlerimizden birini yaptık bu sezon için. Onu da söyleyeyim. Teşekkür ederim.
Eşine de pas attı ama Abdurrahim Başkanım size pas attı başkanım. Sizden devam edelim istiyorum. Siz adalet diye çok haykırdınız sezon içerisinde. Özellikle Marcao'nun transferinde de elbette sizin de çok büyük emeğiniz var. Diğer transferlerimizde de olduğu gibi. Şu anda duygularınızı, düşüncelerinizi almak isterim.
Şimdi her şeyden önce Marcao'ya hem şahsım hem kulübüm adına çok çok teşekkür ediyorum. Bu uzatma döneminde, pazarlık döneminde en ufak bir zorluktan karşılaşmadım.
İndirimde de.
İndirimde de karşılaşmadık. Geçen sene indirimde yaptı. Geçen sene hakikaten Çok büyük bir özveriyle oynadı ve yüksek maaşlar da almadı. Bunun için de ayrıca Marcao'ya çok teşekkür ediyorum. Hiçbir gün ben az para alıyorum diye karşıma da çıkmadı. Hiçbir gün çıkmadı. Demek ki gözü tok, gönlü tok ve Galatasaray duruşluğunu gösterdi. Bu transfer döneminde de bunu bir asıl bir insan olduğunu gösterdi. Hiç şu kadar daha verin, bu kadar daha verin demedi. Biz Galatasaray menfaatlerin kadar kendi menfaatlerinde düşündük Galatasaray olarak ve 2024'e kadar mukavelesini imzalattık. Marcao'ya göstermiş olduğu bu Galatasaraylık duruşuyla, sahadaki performansıyla beraber, Galatasaray'a yakışan performansıyla beraber kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Biraz sonra herhalde tatilden geldi. Şimdi ülkesine gidecek. Biraz da eşimle beraber burada esprili biraz şeyler yaptılar. Onlara girmeyeceğim. <laughs> Marcao yolun açık olsun diyorum.